Selamlar herkese. Bugün sizlerle beraber o çok sevdiğimiz serinin, gerçekten beklediğimden fazla ilgi olan serinin 3. bölümüyle karşınızdayım. En son hatırlıyorsanız Mithril ve Hellbreaker basmıştık. Onları sattık. Hellbreaker'ı 430M, 440M'e sattım. Ya da 430M'e, yanlış hatırlıyorum. 440M'e sattım. 7 GB'ye de Mithril gözlüğü sattık. Toplamda 11 GB 40M paramız var. Bugün ne yapacağımıza hiç karar vermedim. Aklımda bir fikir var aslında. Ama kâr edebilir miyiz bilmiyorum. Aklımdaki fikir şu. Rol toplayıp işte keşi, hani keş dediğim tırnaları kendi cebimden karşılayıp artı 2'ye rol deneyip onu seriye dahil etmek var. Ama sonra dedim ki yani cebimden trina eklersem ne kadar şeffaf bir seri olur. Tartışılır. Onun için vazgeçtim. Bir de roller, yani artı sıfır roller 100'eme falan anca buluruz belki çok ararsak. O yüzden de çok mantıklı gelmedi ve fikrimden vazgeçtim. Şimdi açıkçası yapmak istediğim şey yine box kırdırmak. Bu boxlar bize uğurlu geldi. Bir de sanırım bunların piyasası biraz düştü diyeceğim ama en son aldığımız fiyatlara yok. En son bunu gördüm hep 80-90 M'de, ne ara buraya geldi bakayım bu yine. 170, evet. Pazarlarda yok. Anlıyorum. Evet, nasıl yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Yani başka da çok kırılacak veya kırmaya değer bir kutu olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Yani kırınca bize kar ettirdi diyeceğimiz bir kutu ne var? Yani belki random box kırıp içinden onu düşürmeye çalışabiliriz ama random box da yok sanırım pazarda. Ne kadar? 23M. Kaç tane var? 4 tane var. Alalım bunları bir.
21 M. 4 tane daha var. Bunları da alalım. Random box'larda şimdi hemen onu göstereyim size. Şöyle bir bug var. Kaç tane oldu burada yazması. Üstünüze çektiğinizde buradaki sayı kadar görünür. Bunları da alalım. 6 tane daha alalım. Kaç tane oldu? 4, 8, 14 tane oldu. Bir 6 tane daha bulabilirsem ortalama bu fiyatlara. Tamam. Onu da aldık. 20 tane random box'ımız oldu. Yaklaşık bu random box'lara 5 GB para verdik. Yani içinden 5 tane silver box falan atarsa leziz olur. Aksesuar box. Okey. Kötü. Evet. Daha gold box. Pardon, silver box dedim ben değil mi ya az önce? Özür dilerim. Gold box arıyoruz. Material box. Sanırım bu da şeyden pahalı. Kötü. Silver box sanırım daha ucuz bu da. Çok kötü. İnanılmaz kötü gidiyoruz. Leş gidiyoruz. Gittikçe kötüye gidiyoruz. İyi başlamıştık yine ya. Vallahi çok kötü. En azından ikinci gold box. Bir gold box daha at be. Okey, bu da okey. Bir gold box daha. İşte bu. Sanırım yani kafa kafaya falan geldi. Yani şuradan mesela şunlar 7'den falan diyor ama bunlar biraz yani kaplama pazarı diyelim. Edeceğini sanmıyorum bunların bu kadar. Neyse. Kıralım. Bu sırayla gideceğim ya. Bu sıra iyi bir sıra gibi. Envanter dedim. Başladım kırmaya. Bu Heroes'u okey bu arada. Hemen bakıyorum. Gayet iyi bu arada Heroes. Artı flash, artı power. Bence kötü değil. Yani 70M, hadi 60M falan desen Heroes'u, 50M bile desen gayet okey. Tıklayamadık.
Sometimes I get so mad, there's no controlling me.
Box'ları elimle kırasım geldi.
I might grab a bat, I don't know, my My blood boils over like,
Hiçbir şey atmadı. Super Box'ın içinden hep beraber bakalım ne atıyor. Yine artı 7 Shell. Artı 1 takı ama yani hani teleskopla anca görürsünüz diye tabir ettiğimiz durumda. Durdurdum. Allah Allah. Tak. Ring of Magic ya. Ümitlenmiştim. Ümitlenmiştim. Libra attı. Material Box'lardan ne arıyoruz? Ya bir Swordsman falan atarsa yani Wind Force falan da olur ama Swordsman dedim bu bir non taşı. Vaal mal da okey ama bir non taşı tabii ki en iyisi. Kırdık. Binder attı. Offset attı. Bunları da kıralım hemen. Legias attı. Hemen çizgisi attı. Güzel. Aksesuar Box'ta kırdık. Şaş sos mu bu? Evet, sos. Sanırım sos da 50-60 M arası falan bir şey. Yani şöyle bakarsak bilmiyorum. Ya ne durumdayız. Bunun fiyatını bilmiyorum açıkçası. Onun için biraz tepkisizim ona karşı. Biz geldik Gold Box'lara. Kırdık. Dark Rain midir bu? Veriyon artı 7. Okey. 150 M falan olması lazım. Oasis 7 çok kötü. Symbol olsa inanılmaz iyi olurdu ama tabii o kadar şanslı değiliz. Piyasaya oynamıyormuş bu da. Bunu 8'e atarım. Silsin. Telleri sil. Ben SVSC basmayı unutmuşum. Üstünde SVSC var mı? Yok. Harika. Burada görmüyorum. Yani hesapta ama bundan için oraya gitmeyeceğim. Bir yolumuz düşerse ben de hatırlıyorsanız birer tane vardı zaten. Bunları silelim. Ben bir tohum atayım. Ben önce Tinder'ın fiyatına bakacağım. Tabii para eden bir şeyse. Yok, sanmıyorum para edeceğini ama yine de bakalım.
Var. Satan. Burada bayı var. 10 M. İyi. Hiç yoktan. Eli ne kadar? O yani 10 M diyebiliriz buna da. Para etmez. 50 M dedik. Sos ne kadar açıkçası bilmiyorum. Sherion'da 150 M diye hatırlıyorum ama. Şu an şuradan geçerken hemen Sherion 7'nin de fiyatına bakarız. Sherion 7 100 M'miş. 100 M ise ona 90 diyelim biz. Yok. Onda bulabilir miyiz? Böyle yapalım. Gold Box. Ya keşke Gold Box satan bulabilsem de makul fiyatlardan. Bu arkadaş sanırım satıyordur diyeceğim 140 M. Çok ya. 140 M. 3 tane alsam ben de hadi bundan alayım. Bir tane bundan alayım. Gerisini buz parası için bıraktım. Şimdi içinden belki basmalık bir şey atar. Basarız. Belki 8 olur. Yine Material Box kırıyorum. Tak. Ne yaptın lan? Swordsman attı. Aa! Birini. Vallahi yine kurtardık ha. Hadi oğlum şuradan da bir iksir falan bir şeyler at. Tak. Giga mı? Artı 7 giga mı? Avedon. Ah lan. Okey. Ron kolluk. Dragon Bot. Allah Allah. Holy Animor 7. Lan çok iyi attı ha. Avedon. Şu düzende basarım diye tahmin ediyorum. Bir basacak daha vardı. Ha beraber. Bu Swordsman'in fiyatına da bakalım. Ama Swordsman pahalıdır. Bildiğim kadarıyla. Ne kadar? Yani 290 M. Kötü değil kesinlikle fiyatı. Bunları artı 6 yapabilirsem açıkçası dururum.
Hemen şuradan bus alalım. İkişer tane onları alsak 4, 4 de öyle 8 bus aldık. Önce şunu bir 5'e basacağım. Direkt yanmaz bir... Aha <laughs> şaka gibi. Şaka gibi gerçekten. Hemen yakalım. Ama bunu artı 6'ya basalım. Artı 6 oldu. Normalde ikisi de artı 6 olsaydı duracaktım ama sanırım bunu 7'ye atarım. Başka türlü kurtarabileceğimizi çok sanmıyorum. Holy mor attık. Milyon 8 olur mu acaba? Milyon 8 gelir mi? Bastık. Yandı. Avedon deneyelim. 8'e basıyoruz. Ya şuralarda mı? Şurada. Sanki şurada gibi hissettim ya. Biraz daha atıp basacağım. Kutumu da döneyim. Tak. Hı, o da yandı. Tek umudumuz bu kaldı. Bu geçerse yani 4 GB desem 4, 5, 6 işte ikisine 7 GB'de, ikisine 8 GB'de, yani 8 GB'miz falan olacak bu 7 olursa.
Swagger down the street with your red lips and funky beat.
Orada hissettim onu.
Hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I
Hadi lan. Geç lan. Hiç bu seri devam etmeli. Geldik. Hadi hayırlısı dedik. Bastık. Geçti mi acaba? Geçti. Aa, son kolluk 7 oldu. Yani yanlış bilmiyorsam 4 GB falan. Hemen şuradan bir doğrusunu öğrenelim beraber. Son kolluk var burada 7 ise. 6 GB mi? Yok canım daha neler. Artı 6 ise 2 GB yani. Eğer 6 GB ise çok iyi bu arada.
Roas satıyorum. Başka bir parçasına bakayım. Roas artı 6 2 GB, yani artı 6'ları birisinin 6 GB edeceğini açıkçası düşünmüyorum. Ne kadar? Bu artı 5. Ne? Oldu. Yani olursa kadar 4 GB yok yani. Mesela pazarda bir tane var. O da 6 GB. Bunu 6 GB'den koyarız. Neyse. Yani pazarda yok. 6 GB olduğu için ben de 6 GB atacağım. Yani başka ROM parçası var mı acaba? Artı 7. Hemen bir de ona bakalım. Mesela burada gözlük var 550. Neyse demek ki o ara ediyor. Biz de 550-600 arasını hemen şuraya atalım. Güzel bir yer bulalım kendimize. Bakalım. Pazarımızı kurmaya başlayalım. 249 buna dedik. 280 buna dedik. Başka? Toz. 80M falandır diye tahmin ediyorum. 80M buna dedik. 60M buna dedik. 10M falandı. Yani pazar kuruyorum diye bu fiyata atıyorum. Yoksa normalde hiç uğraşmam. Kaç? 80'e de atalım. Belki ihtiyacı olan biri olur. Alır. Bunu da 15'e atalım. Dediğim gibi bunlar hani biri ihtiyacı olur alır diye atıyorum. 10 GB'lik pazarımız oldu. Üstümüzde de 60M para var. Yani fark ettiyseniz her videoda yavaş yavaş batıyoruz. Ama en azından yavaş yavaş batıyoruz. Seri bitmiyor. Hala bir umudumuz var. Muhtemelen bir sonraki video akademi videosu olur. Onun için bu seri ya akademide devam eder ya da bir süre ara verebiliriz. Yani akademi sonrasına kadar. Söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda akademide görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.